Ünlü oyuncumuz kıvanç tatlıtu ve eşi başak Dizer mutluluklarını paylaşmaya devam ediyorlar. Mutlulukları ve aile hayatlarıyla parmakla gösterilen çiftler sırasında yer alıyorlar. Mutlu birliktelikleri olan kıvanç Tatlıtu ve Başak Dizer Tatlıtu ilişkilerini kurt Efe tatlıuğu da tazlandırdılar. Ve bizler de onların muhteşem aile fotoğraflarıyla sizlerleyiz. Sosyal medya hesabını aktif kullanan ünlü oyuncumuz Başak Dizer yepyeni paylaşımlarıyla gündemi kalmayı başarıyor. Bizler de her zamanki gibi yenilikleri sizlerle paylaşmaktayız. Bunun için kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.